Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçe merkezine 15 kilometre uzaklıktaki büyük bir köyümüzdeyiz. Çekim yapmaya burada konut imarlı bir arsamızdan başlıyorum. Etrafı ve çevreyi size gösteriyorum. Köye geliş yolumuz burası. İlçe merkezinden, Gönen'den köye geliş yolumuz burası. Köy başlıyor. Çift taraftan resmi kadastro yoluna cephe. Önümde 500 metrekare konut imarlı tam kare şeklindeki bir arazimizin çekimini yapmaya geldik. Arsamız düz bir zemine sahip. Şimdi size sınırları göstereceğim. Oradaki direkten başlıyor yola kadar. Önümdeki sınır ve yine yola doğru devam ediyor. Önümdeki alan tam 500 metrekare. Tapuda arsa niteliğinde konut imarlı %50'sine 2,5 kata kadar kapalı alan inşa edebileceğiniz bir arsa. Köyümüz ilçe merkezine 15 kilometre uzaklıktaki bir köy. Büyük modern bir köy burası. Yaklaşık 250 haneli 1000 nüfuslu bir yerleşim alanı. Tam karşıdaki çam ağaçlarının bulunduğu yer köyün koru alanı. Etrafımızda komşularımız var. Sağ tarafımız köyün binlerce dönüm mera alanı. Resmi olarak mera, orman değil. Arsamızın etrafında bu şekilde dolaşarak sizlere göstermeye çalışıyorum şu anda. Hemen resmi kadastro yolunun arkası mera alanı. Bu köyün zemin olarak yapısı sağlam bir zemin yapısına sahip. Arsamızın bulunduğu yerden köyün manzarası gözükebiliyor. Bu şekilde yakınlaştırıyorum. Bakın, köyde birçok ev, hala yaşanan bir nüfus var. Köy merkezimizde marketimiz, kahvehanemiz, camisi, muhtarlığı, düğün salonu, küçük kafeterya, çay bahçesi şeklinde bir alanı da var. Birazdan köy meydanına gittiğimde orayı da çekeceğim, göstereceğim size.
Şu an çekimini yapmış olduğum köyde rahatlıkla yerleşik bir düzene geçebilirsiniz. Köyümüzün ilçe merkezine ulaşımı çok kolay. Düzenli olarak servisleri var. Bütün sosyal olanaklarınız, alışveriş imkanlarınız burada hepsine sahipsiniz. Aynı zamanda buraya kendinize bir ev yaptıktan sonra eğer okula giden bir çocuğunuz varsa köyden ücretsiz olarak ilçe merkezine taşımalı eğitim sistemi ve servisler bulunmakta. Köyümüzün tüm yolları asfalt, ilçe merkezinden buraya kadar tüm yolları asfalt. Bir tarafı meraya, bayıra, bu kısmı da Gönen Ovası'nı gören bir manzaraya sahip arsamızın. Ovanın üstünde kalan bayırın eteğindeki bir kısımda yer aldığı için ova kısmındaki nem, rutubet, basınç burada yok. Çok havadar bir kesimdeyiz ve köyün kuzey yönünde 10 kilometre ötede Marmara Denizi bulunmakta. Buradan yaklaşık 15-20 dakika içerisinde denize ve plaja da ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda İdo Feribot iskelesinden de buraya ulaşım 20 dakika uzaklıkta. Bakın yanımızdaki yollar parke yollar. Belediyemizin çöp konteynerleri bulunuyor. Az önce oradan çekim yapıyordum. Belediyenin tüm hizmetleri, imkanları, sosyal hizmetleri köyümüze rahatlıkla ulaşmaktadır. Yine buradan da devam ettiğinizde köy meydanına iniyorsunuz. Köyümüz yüksek oranda tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir köy. Bakın salma besi hayvancılığı yapılıyor. Küçükbaş, büyükbaş, gezen tavuk, her türlü hayvancılık işlemini özellikle arıcılık da burada yapabilirsiniz. Bayırın eteğindesiniz. Burada gerçekleştirebilirsiniz. Köy meydanına geldim. Büyük bir meydanı var. Marketi, kahvehanesi, camisi tamamı burada mevcut. Köyümüzde eskiden bir ilkokul da vardı ama şu an faaliyet göstermiyor. Köyümüzün yerleşik halkı manav. Manavların bulunduğu bir köy burası. Günlük taze yumurta, ekmeğiniz, yoğurt, süt, tarhananızı köyde rahatlıkla bulabilirsiniz. Organik tarımla buraya yaptığınız köy evinizde birkaç tavuğunuz, hayvanınızla yerleşik bir köy yaşamını deneyimleyebilirsiniz. Videonun sonuna çevre illerden ve ilçelerden Gönen ilçe merkezine nasıl ulaşacağınıza dair yön ve yol bilgisini gerektiren bir yazıyı paylaşacağım, koyacağım. Yerin fiyat bilgisi videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmında yer alıyor. Oraya bakıp okuyabilirsiniz. Yine videonun hemen altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bizleri arayabilir, videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, sahibinden.com, Hürriyet Emlak ve Zingat üzerinden takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.